Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size güzel haberlerim var New State ile alakalı. Bu arada New State'te hani nelerin gelmesini istersiniz? Bunları yorumlara yazın. Çünkü biz direkt arkadaşlar biliyorsunuz merkezde görüşüyoruz. Ee, kendi istediklerimizi de orada paylaşıyoruz. Onlara iletiyoruz. Hani şunlar gelse daha iyi olur, şöyle olsa daha iyi olur. İşte sandıklar olsun, başka şeyler olsun. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Abi şu gelebilir mi? Veyahut da oyunda şöyle bir eksik var. Veyahut da şunu düzeltsinler. Bunları da yazın ki biz de yorumlara baktığımızda oradan da e, direkt iletebiliriz arkadaşlar sizin isteklerinizi. Gelelim asıl meseleye. New State bombardıman yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün New State ne paylaştı? Şöyle bir şey paylaştı. Herkes bekliyordu bunu. Biz de istiyorduk. Erangel geldi. Tamam, yeni haritalar var. Akinta var, ne bileyim diğer harita var. Troy var. Ama eski P U B G'den de bir şeyler gelsin diyorduk. Ve arkadaşlar sonunda Miramar haritası geliyor oyuna. Ama tabii ne zaman gelecek? iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde gençler. Yani işte Ocak, Şubat, Mart. Bu üç ay içinde oyuna eklenecek. Umarım daha önce olduğu gibi burada bir gecikme yaşamayız. Ama bunlar e, hali hazır haritalar olduğu için bunda sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çünkü daha önce öyle demişlerdi bize. Bu haritalar zaten var. Hani P U B G Mobile'de var, P C P U B G'de var. Bütün her şeyi hazır. Sadece üstündeki yerleri değiştirecekler bazı şeyleri. Çünkü büyük bir ihtimalle iki bin elli bir olarak gelecek Miramar haritası. Belki ismi de Miramar mı olur? Başka bir şey mi olur? Bilemeyeceğim ama Miramar olur bence. Neyse. Bunu geçelim. Ve çoğu oyuncunun istediği arkadaşlar bir şey vardı. Ne vardı? Herkesin istediği emülatör. Yani oyunun emülatörü olması lazımdı. Niye? Çünkü mesela P U B G Mobile emülatörle arkadaşlar belli bir patlamayı yaşadı. Herkes oynadı. E, emülatör serverı ayrı, işte mobil server ayrı biliyorsunuz. Ha, birleşirseniz o size kalmış. Şu an tek eksiklik buydu. Bazı arkadaşların telefonları bu oyunu çalıştırmıyordu. Öyle bir problem vardı. Ve arkadaşlar biz de sürekli arka tarafta bu emülatör problemini söylüyorduk. Emülatör çıkartın veyahut da P C'ye uyumlu bir şey çıksın diye arkadaşlar. Neyse emülatör versiyonuna çıkıyor. Ha bu arada şunu diyebilir bazıları. Abi o zaman işte P C P U B G oynuyor. O zaman P U B G Mobile de oynamasın <laughs> kimse emülatörden. Onlar da P C P U B G oynasın. Yani bazıları öyle diyebiliyor. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bir görüntüyü paylaşacağım sizinle. Efsane oldu diyebilirim yani bence. Yani çok iyi oldu. Şimdi hemen ekrana veriyorum. Arkadaşlar New State bugün şöyle bir video paylaştı. Şurada bir sandık var. Sandığı açıyoruz. Her yeri böyle incelemek istiyorum ama şu herhalde yeni gelecek, bize getire gönderebilirler yine. Elbise. Buradan bir şey çıkıyor.
Ters yazıyı okuyamadım. Mesela New State Code Name falan diyor da onun altında uzun bir yazı var. Orayı okuyamadım. Neyse. Hemen burada klavye. Zaten klavyeyi gördüğüm an arkadaşlar dedim aha ne oluyoruz? Emülatör mü geliyor? Burada kod mod giriyor. Bir şeyler giriyor. Neyse kafasına göre. Tabi bu videonun gizemli kısmı. Emülatör tamam, herhalde yapım aşaması bitti emülatörün. Yan tarafta sistem, bilgisayar. Her şey tamamen hazırlanıyor. Sistem kurulmuş. Ve karşınızda yani büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz nokta dokuz emülatör duyurusunun videosu bu. Başka bir açıklaması olamaz. Sizce emülatörün gelmesi iyi mi olacak gençler? Yorumlara yazın. Bence oyunun bir adım ileriye çıkması için emülatör zaten olması lazımdı. Bununla beraber oyun biraz daha kendini arkadaşlar popülerliğini arttıracak diye düşünüyorum. Evet. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Başka şeyler de yazabilirsiniz. Bundan sonra bir gameplay olacak ise arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, oyuna giriş yaptım. Şöyle bir köprü altı oyununu oynayalım bakalım. Bu arada yeni set gerçekten güzel. Burada e, grafikleri minimuma çektim. doksan F P S olsun diye arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha iyi oluyor öyle. Nasıl ya? Kaldıracak. Bir daha bak. Şunu bir çekelim.
Check my mark. Check my mark.
Helal be. İkinci öldürmeden geldi. Güzel. <laughs> Aynı yere bir daha geçer misiniz hocam?
Tut.
Teşekkür ederim.
Helal lan. <laughs> Ne oldu? Hiç bırakmadım. Direkt dalacağım ya bu sefer. Uzakta beklemeyeceğim. Hadi bak.
感謝する。
Oğlum az bırakın ya. Nasıl bir maç oluyor? <laughs> Adamlar salmıyor. Of. <laughs> Nasıl bir vuruş oldu öyle ya? Vurdum, maç bitti. <laughs> Güzeldi ama. üç öldürmem var. üç yüz hasarım var. Hiç herhalde şey de yapmamışız. Asist de yok. Kill de çalma yok. Güzel bir maç oldu. Hızlı bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.